Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Baba dizisinin setinden yepyeni görüntüleriyle yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.